Zonguldak Belediye Başkanı Doktor Ömer Selim Alan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Fener Çay Bahçesi'nde çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini belirtmişti. Temmuz ayının ilk haftalarında başlayan tadilat işlemleri tüm hızıyla devam ediyor. İnşaat işleminin bir hafta içerisinde tamamlanacağı tahmin edilirken Zonguldak Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Biriminin ise yarın sabah itibariyle çalışmalara başlayıp çevre düzenlemesi yapacağı belirtildi. Yapılacak işlemlerin ardından kısa süre içerisinde çay bahçesi vatandaşların hizmetine açılacak.